Bakınız, benim oğlum İstanbul Erkek Lisesi mezunu. Ee, yurt dışına rahatlıkla gidebilecekken biz onu ikna ettik. Türkiye'de okuması için, en azından lisansı burada okuması için ikna ettik. Ve sınavlara girdi. Türkiye altmış ikincisi olarak Boğaziçi Elektrik Elektronik Mühendisliğini kazandı. Ama ne oldu? Yüzde seksen altı oy alan rektör, e, eski rektör Gülay Barbarosoğlu'nu koltuğa oturtmadılar. Hiç aday olmayan bir yandaşı koltuğa oturttular. Oğlum ve arkadaşları isyan ettiler. Ve biz burada daha duramayız dediler. Bakın, bir yıl okuduktan sonra Almanya'ya gitti. Münih Teknik Üniversitesi'nde yapay zeka mühendisi oldu. Ve ben oğlumun gelip ülkesinde hizmet etmesini beklerken, isterken, onu ikna etmeye çalışırken, ülkemde demokrasi olsun, bir şeyler düzelsin diye e, Ekrem Başkan umudumuzdu bizim. Bizim irademiz gasp edilmiştir. E, yenemediği e, seçimlerde demokratik bir şekilde yenemediği e, insanı gözaltına alarak e, nereye kadar? Yani o sandık bizim önümüze gelecek. Cevabını sandıkta vereceğiz. Bu, bu merak dönecek, dolaşacak, kendilerini vuracaktır. Ee, sözün bittiği yerdeyiz.
Teşekkür ederim.
Ve ben maalesef e, bizler gözaltına alındık hepimiz. Benim, ben halkım. Halktan biriyim ben. Yani ben sıradan bir insanım. Ve benim iradem gasp edildi. Yani bu e, dünyada da e, yankılandı ve Türkiye e, artık maalesef çok e, dünyada e, Orta Doğu bataklığında bırakıldı. E, bu şekilde e, ekonomimizin düzelmesini hiç beklemesinler, beklemeyelim halk olarak. Ben tüm halkı buraya davet ediyorum. Tüm halk, demokrasi isteyen, ülkede demokrasi isteyen herkes buraya gelsin. Yani hangi partiye oy verirlerse versinler. Buraya gelmeliler, meydanları doldurmalıyız, hakkımızı aramalıyız.
Teşekkür ederim.